Hoppa! Gençler ne haber? Keyifler nasıl? Ya ben bu selfie çubuğu muhabbetini sevdim ha. Şş, İyi bir şeymiş bu. Vallahi bana diyorlardı selfie çubuğu al, selfie çubuğu al. Şimdiye kadar niye almamışız ki biz bunu? Neyse muhabbete gelelim kral. Şimdi ben spor salonundaydım da antrenmanım bitti. Dedim bir video çekeyim de dedim gençlere faydamız olsun. Muhtemelen seversiniz. Bak bak ördekler bile var burada. Görüyor musunuz ördekleri? Gerçi güneş çok vuruyor bana. Ben emin değilim sizin görüp göremediğinizden de. Şimdi fitness'tan çıktım. Ha bu arada son 35 günde 13 kilo verdim. Aşağı yukarı 30 pound falan yapıyor. Boru değil yani. Çok yüksek rakamlar bunlar. Hala da veriyorum. Yüksek kilolar. Çünkü tandem yapamıyorum. O 105 kilo inmem lazım ki tandeme geri başlayayım paraşüte. Kilo fazlalığım var biraz. Şimdi atlarsak çakılırız yani. <laughs> Seni duyuyorum. Çok da umurumda olmadığını ben de farkındayım. Evet. <laughs> Biraz daha zayıflayayım. Tandeme başlayacağım arkadaşlar. Bakın bir şey söyleyeyim mi? Şerefsizim bak. Abi para odaklı yaşamayın bu hayatta. Abi mutlu olun ya. Vallahi diyorum. Mutlu olun, mutlu. Hiçbir şey kafaya takmayın. Stres yapmayın. Diyorum ama ben de yapıyorum. <laughs> Yani hobileriniz olsun babacığım. Bak ben 2 gündür kamptaydım mesela. Tek başıma ormana gittim kampa. Anladın mı? Benim hobim bu. Fitness yapıyorum. Kampa gidiyorum. Tandem paraşüt. Ona da başlayayım. Kiloyu biraz vereyim de. Anladın mı? Mutlu olun babacığım. Hiçbir şey takmayın kafaya. Klaba git. Diskoya git. Arada bir orada eğlen. Bir şeyler yap. Ama ben gece hayatına karşıyım yani çok fazla bokunu çıkarılmasına. Böyle arada bir olabilir. Hani gidersin 2-3 tane manita yaparsın. Muhabbet edersin. Anladın mı? Herkesin kendi düşüncesi kendine bağlar. Ama ben mesela barda düşürdüğüm kadınla özel şeylerin yapılmasına, yani barda tanıştığım bir bayanla özel şeylerin yapılmasına da çok sıcak bakan da bir tip değilim, anladın mı? Bazı şeyler sadece özel insanlar içindir. Görüşündeyim. Neyse. Dedim bir video çekeyim de millete dedim faydamız olsun, hem de size güzel parkımızı göstereyim. Bak burada iki tane kumru var böyle oturmuşlar. İki tane sevgili. Rahatsız etmedim yanlarından geçerken kimseyi.
Her yer insan dolu babacığım, her yer. Para eşittir mutluluk mudur? Kesinlikle değildir arkadaşlar. Bak. Bak görüyor musun? Bak. Para mutluluk getirmez babacığım. Önemli bir gereçtir, o kadar. Sadece bir gereçtir, araçtır. Para nedir biliyor musunuz? Çalışıldıkça, yani sen çalıştığın sürece sana sürekli gelen bir nesnedir. Bir araçtır. Buna tapmayın. Evet anlıyorum, bazıları zor hayatlar yaşıyor. Ondan sonra işte diyor parasız olmaz bilmem ne, bakın o var ya belli bir süredir biliyor musun? Hiç paran kalmaz, böyle bitersin. O ara böyle bir kızarsın dersin parasız olmaz, paraya böyle bir tamah edersin. İşte o Allah var ya, o kurban olduğum Mevlam. Zenginliği kime verir biliyor musun? Sen çok istiyorsun diye sana vermez. Ne diyor? Zenginliği ben kime istersem ona veririm. Anladın mı? O yüzden para odaklı yaşamayın. Bak bana. Bak ben memlekette, Türkiye'de her istediğimi elde eden biriydim. İstediğim Avrupa ülkesine tatile gidebiliyordum. Maddi problemi yoktu. Kirada evim var 2 tane. 3 tane. Maddi durumum iyi. Çok şükür. Bir şeyimiz yoktu. Sıkıntımız yoktu. Ne yaptık? Bir baktık dediler green card çıktı. E dedim, bir de dedim madem green card çıktı, kurban olduğum Rabbim nasip etti böyle bir şey. Demek ki bir bildiği vardır. Yazmış demek ki bizi. Bizim rızkımızı Amerika'ya yazmış demek ki. Bir bildiği vardır, bir hesabı kitabı vardır. Ama çalışın. Çalışından kastım şu. Bakın ben Amerika'ya geldiğimden beri hiç maddi problem yaşamadım. Fotoğraf çekiyorlar, bekliyoruz arkadaşlar. <laughs> Pardon. <laughs> Pardon. Fotoğraf çekiyorlar arkada da. Onu bekledik. Ben Amerika'ya geldiğimden beri hiç maddi problem yaşamadım. Neden biliyor musunuz? Çünkü iyi bir mesleğim vardı. Şu an çalıştığım iş yerinde mesela aldığım para beni tatmin etmiyor çok. O da hiç önemli değil. Çünkü ben şu an para odaklı değilim. Vatandaşlığıma az kaldı. Vergilerim ödensin. O kafadayım şu an biraz yani. Para odaklı düşünmüyorum. Bu arada da tabii boş durmuyorum. Bakın yeni bir tane şirket kurdum. Bir muhasebeciye gidiyorum, bir avukata gidiyorum. Bir web sitesi tasarımcısına gidiyorum. Sürekli bir şeylerin peşindeyim. Projelerim var. Bunları hayata geçirmek istiyorum. Sağlam projelerim var. Türkiye'de birkaç tane hale vakti yerinde zengin arkadaşım var. Onlarla da paslaşıyoruz.
Yani büyük hedeflerim var bakalım. Bence başarılı olacağım. Çünkü kendimi biliyorum babacığım. Ben inatçı adamım. Çalışkan adamım. Kafayı koyduğum zaman bir şeyi başarırım yani. Yapıyorum. Sigarayı bırakacağım dedim. 2-3 hafta oldu. Bir kere de bıraktım. Şöyle bir yapım var benim. Kendimle gurur duyuyorum. En çok gurur duyduğum şey o. Abi bir şey kafayı koydum ya. Yapıyorum yani. Böyle millet gibi sigarayı bugün başladım, yarın bıraktım. Ondan sonra yeniden başladım, ben olmuyor. Ben bir şey yapacağım dedim, yapıyorum baba. Bak benim ailem de mesela benim bu huyumu iyi bilir yani. Gideceğim, giderim. Yapacağım, yaparım. Yapmayacağım, yapmam yani. Bitti. İkinci, üçüncü şey olmaz yani. Size de bunu tavsiye ederim. İstikrarlı olun. Hayatta istikrarlı olun. Nasıl, beğendiniz mi burayı? Çalışkan olun. Ama sadece bedeniniz değil, kafanızla çalışın. Benim babamın çok güzel bir sözü var. Bu dünyada diyor eşek çalışır at yer. Ben bu sözü mesela çok seviyorum. Ticareti bilmiyorsanız öğrenin. Şirket kurun. Kurumsallaşın. Bunlar önemli detaylar. Ama planınızı sağlam yapın. Bakın ben buraya geleli 4 sene oldu. Daha yeni yeni bir şeylere başlıyorum yani. Neden? Gözlemledim. Piyasayı öğrendim. Ticaret nasıl yapılıyor burada? Hangi kanallardan yapılıyor? Bunları öğrendim. Ne gidiyor, ne satılıyor, ne satılmıyor. Raporladım. Rapor yazdım tek tek. Hiç üşenmedim. 6 ay boyunca tek tek liste yaptım. Hangi ürün ne kadar satılmış, kim almış, niye almış, hangi sektörde para sirkülasyonu daha fazla vesaire vesaire. Ciddi çalıştım yani. Ciddi çalışmalar yaptım. Şimdi de hedefim kendi işimi kurmak. İstikrarlı olun, inatçı olun. Plansız hareket etmeyin. Çünkü biliyorum ki çoğunuzun tek atımlık barutı var. Plansız bir hamle hayatınızı mahveder yani. Bütün sermayenizi gömersiniz. Ticaret yapın bakın. Peygamber Efendimiz ne diyor? Rızkın onda 9'u ticarette. Çoğumuz ne yapıyoruz? Gidip birilerinin yanında çalışıp birilerini zengin ediyoruz. Niye akıllanmıyoruz? Biz akıllanmayan bir şeyiz. Milletiz.
Bugünlük bu kadar yeter o zaman.